Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dışişleri Bakanı Fidan, Amerika Birleşik Devletleri ile İran'ın kontrollü çatışması, bölgesel yayılmadan kaçınmak lazım. Durum iyi değil. Daha büyük bir yayılmayla karşı karşıya kalabiliriz. Fidan, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran destekli gruplara düzenlediği saldırılara yönelik soruya ilişkin, Amerika Birleşik Devletleri'nin ateşte oynadığını vurgulayarak, ateşte oynadığınız zaman o ateş her an yangına dönüşebilir. Kontrol altına alınamayabilir. Burada bir riskle karşı karşıyayız. Bu kontrol altına alınamamazlık meselesi bir tehdit olarak karşımızda duruyor, ifadelerini kullandı. Türkiye olarak bölgesel ortaklarla ve Amerika Birleşik Devletleri ile sürekli görüşüldüğünü dile getiren Fidan, bölgesel yayılmadan kaçınmak lazım. Durum iyi değil. Daha büyük bir yayılmayla karşı karşıya kalabiliriz, şeklinde konuştu. Fidan, dünya kamuoyunda İsrail'in güvenliği konusunun sürekli gündeme getirildiğinin altını çizdi. İsrail'in, dünya kamuoyuna yalan söylemekten vazgeçtiği zaman kendini güvende hissedeceğini belirten Fidan, İsrail güvenlik peşinde değil. İsrail daha fazla toprak peşinde. Filistinlilere kendi devletini verdiği gün zaten İsrail güvende olacak, dedi. Fidan, bölge ülkeleri olarak sorumluluk almaya hazır olduklarını defaatle ilettiklerini anımsatarak, iki devletli çözümü gündeme getirirken bu sefer farklı olarak, metodolojik olarak da garantörlük mekanizmasını öne sürmemizin arkasında bu yatıyordu, diye konuştu.